Güzel Hayat'tan merhaba. Değerli izleyenler, bugün kadın sağlığını konuşacağız. Hangi testleri yaptırmanız lazım? Nelere dikkat etmeniz lazım? Testleri hangi sıklıkta yaptırmanız lazım? Tüm bunları ele alacağız. Çok değerli konuklarımız var. Kadın sağlığı ve doğum jinekoloji onkoloji cerrahisi uzmanı Profesör Doktor ilkkan Dündar bizimle birlikte olacak. Ve yine Şeno D-Life Sağlıklı Yaşam Merkezi yöneticisi Doktor Demet Erciyes de bizimle birlikte. Demet Hanım hoş geldiniz diyelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ilk cümlede dedik ki hangi testler yapılmalı, ne sıklıkta doktora gidilmeli, hangi testler yapılıyor Türkiye'de? Bir kere Türkiye'de kadınlarımızın doktorla olan ilişkisi, yani sağlık açısından ilişkisi, testler, sıklık nedir burada tablo? Önem veriyor muyuz yani bu işlere?
Türkiye'de son yıllarda basında gittikçe artan sağlık programlarına binaen yavaş yavaş kadınların, <coughs> erkeklerin çok daha kötü tabii, ama kadınların doktora başvurma oranları arttı.
Ha, güzel.
Yani eskiden kadın hasta olmayınca gelmiyordu mesela.
Bu başvurular hangi yaşta başlamalı acaba bir kadın için?
Şimdi genellikle evlilikle beraber başlıyor. Kırsal kesimde evlilikten ziyade daha çok gebelik sürecinin başlamasıyla birlikte başlıyor. Ama gelişmiş şehirlerimizde bakıyoruz genç yaşta dahi, üniversiter yaşam süresince dahi bakıyoruz ki kız çocuklarımız bize başvuruda bulunuyorlar.
Yani bir şikayeti olmasa bile hani kontrol için düzenli olarak doktora gitmek ve bazı testleri yaptırmak gerekiyor. Bu testlerden bahsetmişken yani kapsamında ultrason simir testi deniliyor. Bunu her randevuda muhakkak yapıyor musunuz? Ne kadar sıklıkta ve kimlere yapılmalı daha çok?
Şimdi cinsel aktif yaşama girdiği andan itibaren bu rahim ağzı kanserine karşı erken dönemde rahim ağzı kanserinin öncül lezyonlarını tespit etmek için bu simir testi dediğimiz çok basit. Hani boğaz kültürü alır gibi hiç acısız, ağrısız, çok kolay uygulanabilen, çok da ucuz, devlet tarafından da karşılanabilen bu testimiz var. Bu testin yaygınlığı son yıllarda çok arttı tabii ki. Yani aşı da bunu provoke etti. Rahim ağzı kanser aşısı. O konuya da geliriz olmazsa.
Aslında evet, ondan da bahsetmek gerek.
O tabii birazcık halının altındaki tozun halıyı kaldırarak görünmesini sağladı. Aşının varlığı.
Okay. Onu konuşuruz ama aslında şimdi testlerdir. Simir testi dediniz, başka?
En önemlisi bütün dünyada en kolay uygulanabilen testimiz simir testi.
Simir testi.
Bu rahim ağzı kanseri için.
Rahim ağzı kanserini gösteriyor.
Ama onun dışında başka testler var mı? Tabii bir takım kan testlerimiz, görüntüleme testlerimiz, bunların hepsi söz konusu. Ultrason artık kadın doğum muayenesinin vazgeçilmez bir parçası haline geldi.
Evet.
Yani Türkiye'de on binlerce ultrason cihazı var. Her kadın doğum hekiminin elinde de zaten mutlaka bir ultrason cihazı var.
Hatta o kadar şey ki onun resimlerini de çıkartıp veriyorsunuz. O bir çok sosyal bir şey haline geldi. Değil mi?
Tabii tabii.
Yani bilmiyorum.
CD, Hani beraberinde o görüntülerin hepsinin
Hamilelikte oluyor, doğru.
Görüntülenme meselesi.
resimsel veyahut da işte video gösterimlerini CD'ye de alıp kişilere takdim ediyoruz. Onun dışında kan testlerinden bir takım markerlarımız var. Marker dediğimiz belirteçler var. İşte o kanser markerları tabii.
Kanser markerlarından bahsediyoruz.
Yani bizim zaten asıl taramak istediğimiz erken dönemde bir kanseri veya kanser olmadan kanser öncesi lezyonları yakalayabilmek. Asıl amacımız olmadan yakalamak zaten bunları.
Jinekolojik olarak en çok rahim ağzı kanseri mi Türkiye'de?
Yok, hayır. Türkiye'de en çok görmüş olduğumuz rahim içi kanseri.
Rahim içi kanser.
Dünyada da böyledir. Rahim ağzı kanseri Türkiye'de yaklaşık yılda 1500 kişide yeni vaka olarak tespit ediliyor.
Şunun için soruyorum. Ya biz mi bir hata yapıyoruz, vücudumuz mu böyle, genlerimiz mi böyle, yoksa çevre şartları mı? Neden bu hastalığa yakalanıyoruz, onu bir öğrenelim önce.
Rahim ağzı kanserinin bugün için kanserin tek bilinen, nedeni bilinen tek kanser %100 HPV dediğimiz insan papilloma virüsü.
Bu bahsettiğiniz aşı da zaten ondan korumak için herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet. Ama bunun 200'e yakın alt tipi var. Bunlardan iki tanesi kanserin %70'ini yapıyor. Zaten aşı da bu iki tanesine karşı geliştirilmiş durumda. Yani biz kanserin herkesi aşıladığımız takdirde rahim ağzı kanserini en az %70 oranında şeye indiriyoruz.
Tedavi edilebilir bir hastalık olarak düşünebiliriz aslında.
Önlenebilir.
Önlenebilir, pardon, özür dilerim.
Önlenebilir. Önlenebilir.
Önlenebilir bir hastalık.
Tabii ki.
Peki rahim ağzı kanserini simir testiyle anlayabiliyoruz. Rahim içi kanserler daha sıklıkla diyorsunuz. Bu nasıl belirti veriyor ya da kontrolde mi tesadüfen ortaya çıkıyor?
Rahim içi kanserleri şöyle ki bizim en sevdiğimiz kanser tipi nedeni şu: bir erken dönemde bulgu veriyor. Daha hastalığın erken döneminde. Bu da genellikle menopoz ve menopozu geçkin dönemdeki insanlarda biz bu kanseri daha çok görüyoruz. Rahim içi kanserini. Ve menopoz döneminde bir kanama olunca hemen alert oluyor kişi ve yani herkesin beyninde de bu var ve hemen doktora başvuruyorlar. Yani ama bu da erken dönemde bu kanama olduğu için daha hastalığın birinci evresinde genellikle tabii söylüyorum bu çok büyük oranda sadece bir cerrahi operasyonla tamamen sağlığına kavuşabiliyor kişi.
Hastalığın ilerleyişi nasıl?
Tamamen tedavi mümkün.
Yani çok özür dilerim. Hastalığın yani kanserin, rahim kanserlerinde hastalığın ilerleyişi nasıl?
Hangisinin? Şimdi rahim ağzı kanserinin ilerleyişi, rahim içi kanserinin ilerleyişi hepsi birbirinden farklı seyrediyor.
Birbirinden farklı mı?
Mesela rahim içi kanseri daha çok kan yoluyla vücuda yayılmaya özen gösteriyor.
Yayılıyor, evet.
Rahim içi ağzı kanseri ise çevre dokulara doğru kendini yaygınlaştırarak daha çok gösteriyor veya lenf yollarıyla şey yapıyor, metastazlarını gerçekleştirebiliyor.
Peki rahim dışında jinekolojik olarak hangi hastalıkları görebiliyoruz?
Kanser bazında hani onunla başladık, onunla
Kanser olsun.
Evet.
Evet.
kanseri tamamlayıp sonra diğerlerine istiyorsanız geçelim.
Yani yumurtalıklar var, değil mi?
Tabii şimdi yumurtalıkların ve tüplerin de kanseri var. Vulva dediğimiz dış bölgenin de kanseri var. Vajen dediğimiz halk arasında hazne olarak denilen kısımda kanserleri var ama bunlar çok az. Yumurtalık kanseri tabii ki diğerlerini aşağı yukarı eşdeğer düzeyde görebiliyoruz.
O da ameliyatla tamamen çözüm alabiliyor mu?
Yumurtalık kanserlerinde tedavide birinci hangi aşamada olursa olsun birinci aşamada cerrahidir. Yani ameliyat gerekir. Hangi evrede olduğunu anlamak için, ne kadar yaygınlıkta olduğunu anlamak için mutlaka cerrahi evrelemeyi yaparız. Ondan sonra ihtiyaç varsa ikincil tedavi olarak kemoterapi şeyini tercih ederiz.
Yani hem tanı hem tedavi olarak aslında cerrahi müdahale gerekiyor.
Primer olarak cerrahidir. Dünyanın neresine giderseniz gidin ilk yapılması gereken budur. Çok nadir olgularda hani çok ağır kalp hastası o anda ameliyat olamayacak kimselerde bir genel durumunu düzeltmek için bir taraftan onunla uğraşırken bir taraftan da kemoterapiye başlanıp zaman kaybedilmez. Kısa süreli bir kemoterapi periyodunun ardından tekrar onlarda cerrahi yapılır.
Şimdi hocam HPV'den bahsettiniz. Her 10 hastadan birinde HPV olduğunu Türkiye Jinekoloji ve Obstetrik Derneği söylüyor bize. Dolayısıyla bundan korunmak için ne yapmamız lazım?
Şimdi dünyada sıklık olarak en sık görülen virüs tipi bu. Aşağı yukarı her 11
HPV dediğimiz virüs.
Bir nevi herpes değil mi?
kişide yok değil.
Yani uçuk virüsü gibi mi?
Bu farklı. O benzer ama bu farklı bir virüs.
Farklı.
Bu dış genital organlarda siğil dediğimiz lezyonları yapar. Hani bizim de böyle ellerimizde falan da olur diye.
Evet, elimizde olduğu doğru.
O siğilleri ama hepsi aynı tip değil tabii. Farklı tipleri var kendi içinde.
Peki bunun korunmak için bundan ne yapabiliriz? Yani bırakın şeyi.
Aşı.
Ha, tamamen aşı.
Aşı. Tabii tabii. Yani virüse karşı koruyacak.
Yani bizim normal hayatta yapabileceğimiz herhangi bir şeyin buna bir etkisi yoktur.
Ya var mutlaka tabii. Şimdi hijyene dikkat etmek.
Eyvallah.
Çok partnerlik gerek erkekte gerek bayanda. Uzun süreli ve çok sigara içimi çok önemli bir faktör.
Öyle mi?
Hastalığın ilerlemesini arttırıyor. Virüs alındıktan sonra hızlandırıyor, kolaylaştırıyor.
Alındıktan sonra.
Bir de bağışıklık sisteminin düşük olması. Yani mesela herhangi bir nedenden dolayı bağışıklık sistemini düşüren ilaçlar kullanıyor bazı hastalarımız.
Aslında bütün kanserlerde yani bağışıklık çok önemli.
Onlar da tabii ki, tabii.
Her tür kanserde olduğu gibi.
Yani olumlunda değil ama olduktan sonraki hastalığın ilerleme sürecini bağışıklık sisteminin düşük olması korkunç hızlandırıyor.
Şimdi bizde bir genel kanaat vardır. Sadece bu hastalıklar için söylemiyorum. Rahatsız olmadan çok kolay bir şekilde doktora gitmezdik. Şimdi bu yavaş yavaş kırılıyor söylediğiniz ama bir ikinci kanaat de şu, alırız iki tane hap, oluruz aşımızı düzeliriz. Böyle mi bu hastalıklarda? Aşı yani hakikaten çare mi?
Şu anda %100 çare değil. Ama dedim ya, 100 tane kanserin en az 70 tanesini biz ortadan kaldırmış olacağız. Rahim ağzı kanserinin.
İlla şunun için söylemeye çalışıyorum. Önleyicilik daha önemli bu işte.
Tabii ki. Yani koruma sağlığı her şey için en önemlisi. Yani Sağlık Bakanlığı da bu konuda zaten çok üstüne gidiyor bu işin. İşte kirli sulardan insanları korumak gibi, yani aşılama, çocukluk dönemi aşıları tabii en önemlisi.
Bütün hastalıklarda koruyucu sağlık gerçekten çok. Esas marifet hastalık gelmeden bunu önlem alabilmek, önleyebilmek.
Tabii önleyebilmek.
Bağışıklığımızı da yüksek tutmak, işte her kanser olduğu gibi jinekolojik kanserlerde de korumada önemli anlaşılan.
Şu şeyi merak ediyorum.
Yediğimize, içtiğimize, yaşantımıza.
Kemik yoğunluğu testi yapıyorlar. Onu niye yapıyorlar hocam?
Hangisini?
Kemik yoğunluğu testi.
Ha, o menopoz döneminde ister istemez bayanlarda tabii ki kemiklerde östrojenin vücutta azalmasıyla beraber kemiklerde yıpranma, kalsiyum deşarjı oluyor.
Kadınlara yapıyorlar.
Ve ne kadar o kemiklerin yoğunluğu azalırsa, hani hep ninelerimiz vesaire etrafımızda duyarız. Düştü, kalçası kırıldı. Şimdi biz düşüyoruz, bizim kalçamız kırılmıyor.
Evet.
Ama o yaşlı kimselerin kalçasının kırılmasının nedeni osteoporoz dediğimiz kemik içinin boşalması. Onun için kemik yoğunluğu ölçümü yaptırıp özellikle menopozlu yaşlardan itibaren 50'li yaşlar civarında diyeyim başlayıp işte her 3-5 senede bir mutlaka bunun yapılıp beraberinde işte süt ürünleri, yürüme veya koşma, spor, yüzme, bunlar çok önemli.
Yani evet, bravo.
Güneş ışını çok çok önemli.
D vitamini
D vitamini işte.
Kadınlar için tabii ve beraberinde gerekirse de kalsiyum ve D vitaminin alımı, ilaç
özellikle, değil mi?
Yani bu
olarak alınması.
Bunu hangi sıklıkta yaptırmalıyız bu kontrolleri?
Şimdi eskiden her sene yaptırıyorduk biz ama bunun bu kadar da sık yapılmaması gerektiğini anladık. Neden? Çünkü sağlıklı bir birey ise, düzgün besleniyorsa, beraberinde sporunu yapıyorsa, güneş ışığından faydalanıyorsa, kalsiyuma da o esnada ihtiyacı yoksa 2 ya da 3 sene sonra kemik dansiyometriyi tekrar yaptırmak yeterli.
Yeterli.
Ama hani ağır osteoporozu varsa tabii onları daha sık takip etmek gerekiyor.
Yakın takipte olması gerekiyor.
Mutlaka yılda bir onları çektirmek gerekiyor.
Tabii. Kanda mı bakıyoruz kalsiyuma? D vitamine kanda bakıyoruz.
Kan kalsiyum seviyesine de yani kan kalsiyum seviyesine de bakarız ama o bize asıl bağlayıcı olan o değil. Asıl kemik dansiyometrideki tabii dansiyometrisi.
Kemik sintigrafisi.
konuyu biraz tekrar cerrahiye getirmek istiyorum. Robotik cerrahi var. Hakikaten dünyada çok da gelişmiş, birçok hastalıkta kullanıldığını biliyorum.
Evet.
Jinekolojide kullanılıyor mu?
Tabii yoğun olarak kullanıyoruz biz. Yani şu anda özellikle jinekolojik kanserlerin bazılarında, rahim ağzı ve rahim içi kanserlerinde, erken devredeki yumurtalık kanserlerinde biz robotik cerrahi kullanıyoruz. Bu hasta için mükemmel bir şey tabii ki. Yani robotik cerrahiyle bu robotik cerrahiden faydalanmak. Neden?
Şimdi normalde diyorlar ki ya açsanız da görseniz de daha iyi görmez misiniz? Hani robotla falan. Şimdi biz robotla hastanın hastalığının bulunduğu yerlere 2 santimetreye kadar yanaşabiliyoruz.
Başarı oranı daha mı yüksek?
3-4 koca ekranda görüyoruz. Yani siz şu kadar normalde 40 santimden gördüğüm 1 santimlik yeri ben ona yaklaşıp onu devasa büyütüp çok daha detaylı görüp özellikle lenfleri temizlemek falan açısından
Bu çok daha avantaj aslında.
O zaman çok daha büyük başarı var onda sonuç itibariyle.
tabii ki gittikçe başarısı çok daha da artıyor. Yaygınlaştıkça robot, kullanıldıkça ne kadar başarılı olduğu anlaşılıyor.
Ne tür ameliyatla, özür dilerim.
Peki mesela klasik... Ha yok, şunu merak ediyorum. Klasik ameliyata göre başarı şansı ve şanssızlığı nedir?
Başarı şansı çok daha artıyor. Komplikasyon oranları çok daha düşüyor.
Riski var mı?
Efendim? Her şeyin riski var.
Riskleri var mı?
Yok diye bir şey yok. Yani sizin dikkatiniz, robotun düzgün olması, kullanım amaçlarınız, endikasyonlu iş yapmanız. Hani
Herhalde tecrübe ve eğitim de önemli robotik cerrahide.
mutlaka tabii ki yani tabii ki.
Çünkü en azından kullanmasını iyi bilmek lazım.
Tabii yani neticede kişiye bağlı bir şey. Robot tek başına hiçbir şey yapmıyor. Siz kullanıyorsunuz joystick gibi, hani karşıda çocuklar oynarlar ya, onun gibi bir şey. Bizim için de tabii ki çok daha
Ama başarı oranı daha yüksek diyorsunuz.
Ne tür ameliyatlarda daha çok tercih ediyorsunuz?
iyi. Biz özellikle
Yani ya da yapılamayan ameliyat türü var mı?
var tabii ki, yani ilerlemiş yumurtalık kanseri, bütün karnın içerisine yayılmış kanserlerde biz bunu kullanamıyoruz. Ama rahim kanserlerinde, rahim ağzı kanserlerinde, erken dönemdeki yumurtalık tüp kanserlerinde bunu kullanmak mümkün. Artı bunun dışında kadınlarda çok sık görülen miyom ameliyatlarında da biz robotik cerrahiyi kullanarak çok daha başarılı sonuçlar alıyoruz.
Aslında miyom dediniz.
Evet.
O selim bir olay, hani kanser değil.
Tabii iyi huylu.
Ama ameliyatla alınması gerekiyor.
Bazen.
Bazen değil mi? Büyüklüğüne göre mi karar veriyorsunuz?
Yok. Şimdi o miyomların alınmasını gerektiren bazı koşullarımız var. Bir tanesi gerçekten çok büyük olması. Mesela bunun örneği şudur. 3 aylık gebelik cesametinde deriz biz. O kadar büyük olması.
Bu sağa sola bası yaptığı için mi?
Tabii ki hem bası yapması hem de risk teşkil etmesi. İkincisi dejenere olabilir miyomlar. Bunu ultrasonda görürüz. O bizi alert eder. Miyomda acaba kötüye doğru bir dönüş var mı yok mu diye.
Ha, sonradan kötüye dönebiliyor.
Tabii dönebilir. Üçüncüsü miyom bulunduğu yer itibariyle, lokalizasyon itibariyle kötü bir yere yerleşmiştir. Ne bileyim, üreter dediğimiz böbrekten mesaneye idrarı taşıyan yolun üstüne baskı yapıyordur.
Evet. Böbreği bozar bu sefer.
İntraligamenter deriz biz. Orada büyük bir miyom varsa onu alırız. Veyahut da minnacık miyomdur. Rahimin iç tabakasına değiyordur ve kadını çok kanatıyordur. Şu kadarcık miyomu almak zorunda kalabiliriz.
Peki kistle miyomun arasında bir fark var mı?
Var. Kistler içi sıvı dolu tümörlerdir.
Olanlar, tümörler.
Miyomlar içi sıvı değildir. Katı bildiğimiz et veya işte fibröz doku dediğimiz doku.
Tedavisinde bir fark var mı?
Tabii ki, tabii ki. Yani kist ameliyatlarını biz yumurtalık kistleridir genellikle. Onlarda laparoskopik yöntemi kullanırız, tercih ederiz. O da kapalı ameliyat. Yani hastayı kocaman açmanın bir alemi yok.
Ama
Üç delikten yapıyorsunuz. Robotta da hani aynı şekilde. Avantajları neler bunların?
evet.
Minimum ağrı oluyor hastada. Ya hasta ameliyat oluyor. Saat 3'te öğleden sonra ameliyattan çıkıyorsunuz. Hastanın bir tanesi bana dedi ki saat akşam 7. E hocam ben eve gideyim, ne yapayım ki ben burada dedim. Yani koca miyom almışım mesela yani.
Şimdi ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Kist, miyom bunlar farklı rahatsızlıklar. Bunların belirtileri neler?
Şimdi tabii ki
Önce yani izleyenlerimiz için şey yapalım.
hani onlara biraz daha yararlı bilgi verelim diye.
Bilgi verelim istiyorum. Evet.
Yumurtalık kistleri genellikle ya bir şişkinlik oluşturur kişide, bir rahatsızlık, karnımda benim bir dolgunluk var, böyle bir son günlerde bir şişlik oldu diyebilirler.
Evet.
Ama daha çok adet düzeninde değişiklikler yaparlar.
Değişiklikler yaparlar.
Ve bu adet düzensizlikleri ister istemez kadını hemen bize başvurmasını sağlar. O alert ediyor tabii. Yani niye?
Yalnız tedavileri ameliyat değil mi? İlaç değil.
Yok, kistlerin tipine göre, yerleştiği yere göre, büyüklüğüne göre çoğunu biz izlem olarak devam ettiririz. Hiçbir şey yapmaksızın izleriz. Genellikle bir sonraki adetle beraber bunlar, o basit kistlerin, fonksiyonel kist dediğimiz kistlerin çoğu geri gider. Ama 8-10 santimlik bir kist, büyümüş bir kist olursa o zaman tabii kişide yaratabileceği artı problemlerden dolayı onları laparoskopi dediğimiz genellikle kapalı yöntemle ameliyat ederiz.
Belirtilerinden biri ağrı olabilir mi acaba?
Tabii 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 ki. Yani vücudunuzda herhangi bir yerde bir kitlenin olması ister istemez belli şeylerle sizi alert ediyor. Bunlardan bir tanesi de mutlaka ağrı oluyor.
Ama şimdi ağrı deyince biz o kadar çok program yaptık ki Mehmet Hanım'la. Ağrı öyle bir ağır bir şey ki, subjektif bir şey ki
Subjektif bir şey. Tabii.
Evet.
buran ağrıyor, başka yerinde rahatsızlık çıkıyor. Yani
Doğru.
ben kadın hastalıklarında özellikle dikkat edilmesi gereken nokta, siz saydınız anladım. İşte şişkinlikler olabilir, şeyler. Çok belirgin bir şeyler arıyoruz yani insanlara söyleyebileceğimiz.
Yani şu varsa mutlaka doktora gidin.
Özellikle mutlaka bravo yani böyle bir şey.
Evet.
Böyle,
Adet düzensizliğiniz varsa mutlaka gidin.
bravo.
En güzeli budur. Yani en iyisi budur. Yoksa yani ben bugüne kadar gelip de Kasım, tabii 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 ağrıyı beklemeyin zaten.
Ağrısızı olmasa dahi diyorsun.
Adet düzensizliğiniz varsa o zaten mutlak.
Ya da yıllık kontrolleri muhakkak 6 ay mı, bir yıl mı?
Yılda bir kere. Yani affedersin işte bakıyorum size ne güzel saçınız, başınız sisinlik. Eminim haftada 2 ya da 3 kere kuaföre gidiyorsunuz.
Kuaförde de birer saat harcıyorsunuz.
Niye doktora gitmiyorsun diyor.
Haftada 2-3 kere. Yılda bir kere de 20 dakika, yarım saat yani.
Doktora gitmiyorsun.
Bir doktorunuza gidin yani.
Ama kuaförde eğlence var, tantana var, lak lak var.
Efendim? Biz de eğlendiririz.
Bu arada ben söyleyeyim, kuaföre gitmiyor.
Yani mutlu ederiz. <laughs> Biz de mutlu ederiz yani. Sağlıklısınız demek bile insana büyük bir mutluluk veriyor tabii ki.
İyi, güzel. Yani buraya gelmemiz iyi bir nokta. Şimdi başka bir şeye çevireceğim.
Tabii.
Özellikle kadın hastalıklarının teşhis ve tedavisinde farklı, yeni, kamuoyunun pek bilmediği yöntemler var mı? Varsa bunlar neler? Ne sıklıkta kullanılıyor? Buradan rica ederim. Devam.
Tabii şimdi tedavide dediğimiz gibi gittikçe özellikle cerrahi kısmında ister istemez olay teknolojiyle paralel gidiyor. İşte eskiden bütün ameliyatlar açık yapılırdı. Sonra laparoskopi dediğimiz kapalı ameliyatlara döndü. Şimdi robotik dediğimiz daha da ilerlemiş bir teknolojiye geçti. Eminim bunun devamında işte belki hiçbir şey hastaya dokunmadan dışarıdan bilmem ne ışınlarıyla hastalığın tedavisi mümkün olacak. Ne bileyim 50 yıl sonra, 30 yıl sonra, 100 yıl sonra.
Hayır, peki lazer kullanıyor musunuz tedavilerde?
Lazer var tabii bizim tedavimizde. Karbondioksit lazer, neodimyum, yttrium, garnet dediğimiz ND-YAG lazer, bunların hepsini tedavilerde kullanıyoruz.
Hangilerinde hocam?
Efendim bu yok.
Kistlerde, miyomlarda.
Hepsinde karın içerisinde de kullanıyoruz. Aşağıdan rahim ağzındaki işte halk arasında yara olarak geçen ama kanser öncesi lezyonlarda da biz lazeri kullanabiliyoruz.
Onu herhalde yakma metodu gibi.
Yakma da var, çıkarma da var, ikisi de var. Yani buharlaştırmadır orada asıl amaç. Yani dokunun tamamen şey olması, tahrip edilmesi esasına dayalı.
Yani bıçak daha doğrusu bıçağı kullanmadan
Bıçağı kullanmadan da çıkartma şansımız var tabii ki.
ameliyat yapıyor.
Şimdi toparlarsak hocam, özellikle jinekoloji ve jinekoloji cerrahisinde gelinen nokta, insanların doktora gitme meselesini çok güzel özetlediniz.
Evet.
Kuaföre haftada bir gidiyorsan ya da ayda bir, doktora da yılda bir gel dediniz. O kısmını anladık. İnsanlar neler yapsınlar? Bir kez daha toplayalım. Kendilerini korumak, kendilerini bu hastalıklardan uzak tutmak için. İki, hangi testleri yaptırsınlar? Üç, bir de aşılarla ilgili genel bir şey söylersek bitirelim.
Şimdi bir, hijyenlerine ki bizim Müslüman ülkelerde hijyene dikkat etmek gerçekten diğer şeylere göre baktığımız zaman çok iyi. Hijyenlerine bizimkiler dikkat ediyorlar.
Evet.
Tek eşlilik bizde daha hakim.
Bravo.
Bu güzel bir şey. Ama bayan kısmında tek eşlilik daha hakim. Erkek kısmında aynı şeyi bilmiyorum, söyleyemem. Ben kadın doktoru olduğum için. Yani
Onu da bir erkek doktoruna sorarız o zaman.
evet, bir erkek doktora da onu sorarsınız.
Tamam.
Mutlaka doktora gitmeleri yavaş yavaş artık kontrollere dönmeye başladı ülkemizde de.
Yılda bir kez.
Evet ve Sağlık Bakanlığı'nın da KETEM denilen sağlık şeyleri var, kabinleri. O detaylı bu taramaları yapıyorlar, kanser taramalarını. O da bizim için hani hastaya ulaşabilme, hasta olmadan insanlara ulaşabilmek için mükemmel bir organizasyon oldu.
Evet.
Korunmak mümkün.
İlle bir hastalık beklemesinler. Menopoz döneminde ne olur bir kere menopoz başlangıcında mutlaka ve mutlaka bir kadın doğum hekimine gidip mamografilerini, kemik dansiyometrilerini, artı bir rutin kan tetkiklerini mutlaka yaptırsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir şeker ölçümü. Yani zor bir şey değil. Aç karnına gidecekler. 5 dakika bir kanları verilecek. Ama geleceğe yönelik çok avantajlı hale geçecekler. Güneş ışığından mutlaka kadınlarımızın faydalanması. Yiyeceklere birazcık bakacak olursak çok benim konum değil ama özellikle menopozlu dönemlerde çok yağlı yiyeceklerden, şekerli yiyeceklerden mümkün olduğu kadar uzak kalmalarını tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor İlkkan Dünder.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten kritik bir konu çünkü insan sağlığı ile ilgili, özellikle kadın sağlığı ve toplumun da sağlığıyla ilgili annelerimizden bahsediyoruz. En nihayet eşlerimizden, annelerimizden bahsediyoruz. Son derece önemli. Bizim söyleyebileceğimiz bir tek cümle var. Hakikaten yılda bir kez doktora gitmekte hiçbir şey kaybetmezsiniz. En azından sağlıklı bir hayatınız olsun, yaşamınız olsun istiyorsanız jinekolojik olarak. Haftaya yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.